Herkese selam arkadaşlar. Kanalımıza HOŞGELDİNİZ. Değerli arkadaşlar, ekranda gördüğü gibi lütfen ilerlemeden dikkatli dinleyin, sistemi anlayın arkadaşlar. Kuponları yani tahminleri, maç yorumlarını sesli olarak vereceğim arkadaşlar. Bu nedenle boşuna maç resmi aramayın. Değerli arkadaşlar, yeni kazanç sistemi kazandırmaya devam ediyor. Son 14 günde kazanç 400.000 TL'ye yaklaştı. Her geçen günde artmaya devam edecek arkadaşlar. Yeni gelenler videolarımdan gerçekliğini bir önceki videodan kontrol edebilir. Peki bu nasıl böyle kazanç sağlıyoruz arkadaşlar? Kazanç sistemi nedir? Bununla alakalı bilgilendirme yapacağım. Değerli arkadaşlar, öncelikle bazı günler 10.000 ve bazı günler 12.500 TL kasa ile, yani kazandığımızla bazı günler fazla oynayarak yaptık. En fazla 12.500 TL kasa kontrol yöntemini yaparak kazanç sağladık arkadaşlar. Bu kazançtan elde edilmiştir arkadaşlar toplamı. Tabii ki arkadaşlar siz üye olduktan sonra ücretli istediğiniz miktarla bunu değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Günlük olarak tek maçla arkadaşlar bu oynuyorsunuz. 2 ile 7 oran arası canlıda kasa kontrol yöntemiyle kazanç sağlıyorsunuz arkadaşlar. Ve onun dışında da o gün hiçbir şekilde bahis yapmıyorsunuz arkadaşlar. O gün bitmiş oluyor. Kapatıyorsunuz arkadaşlar. Ertesi gün tahmin gönderim yapılıyor. Ve arkadaşlar tahmin gönderim yapıldıktan sonra sizler bunu oynuyorsunuz. Bunun dışında arkadaşlar hemen videoyu durdurup beğeni atalım arkadaşlar ve açıklama kısmını okuyun. Yorumlara da açıklama kısmını kopyalıyorum arkadaşlar. Okumayı ihmal etmeyin. Maçları nasıl oynayacağınızla alakalı orada detaylı bilgiler var. Maçlar ona göre arkadaşlar seçim yapılıyor. Ona göre analiz ediliyor. Ona göre tahmin veriliyor. Bu nedenle de arkadaşlar sizler oraya bakmadan bunu yapın arkadaşlar. Öğrenin ki sizler için daha iyi bir yol olsun. Hiçbir şey sormanıza gerek kalmasın arkadaşlar. Çünkü şöyle oluyor. İlk yarı tahmin verdiğimizde hemen işte yazıyorlar. İşte bir gol olmadı, iki gol olmadı. Kasa kontrolü yapamadık. Şimdi açıklama kısmında yazıyor ve her videoda da bunu söylüyorum ben. Önemli olan arkadaşlar ana tahmin değil, kasa kontrol yöntemidir.
Ana tahmin gelmiyorsa, ana tahmin gelmediği için kasa kontrol yöntemini devreye sokuyorsunuz. Kasa kontrol yöntemini de arkadaşlar açıklama kısmında detaylandırdım. Nasıl oynayacağınızla alakalı ve diğer videolarda da zaten bahsetmiştim bununla ilgili. İlk yarı gol olmadığı zaman maç 0-0 bittiği zaman arkadaşlar ikinci yarıya 1.5 üst oynuyorsunuz. Dakika 60'ta tekrar gol olmamışsa 1.5 üst oynuyorsunuz. Bunun dışında da dakika 65 olunca arkadaşlar başlıyorsunuz kasa kontrol yapmaya. Yani 0.5 üst alıyorsunuz gol olana kadar arkadaşlar. Bütçenize göre 4 tane 5 tane ve bu kazançları arkadaşlar nasıl yapıyorsunuz? Şöyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Ortalama tahmin olarak söylüyorum. 1000 TL oyun oynadınız toplamda o dakikaya kadar diyelim. Bu parayı kurtaracak kadar 0.5 üst ve kazanacak kadar 0.5 üst alıyorsunuz. Bunu nasıl yapıyorsunuz arkadaşlar? Örneğin 1000 TL oynadıysanız ne yapıyorsunuz arkadaşlar? 1500 TL'yi ortalama dakika olarak 3 dakikada bir, işte 4 dakikada bir oynuyorsunuz arkadaşlar 0.5 üst. Ta ki dakika 80 olana kadar arkadaşlar. Dakika 80 ve 85 arası son bahisler artık arkadaşlar. Onun dışında bahis almayın. Dakika en fazla 80-82 diyorum ben. 80'e kadar aldığınız bahis bitti arkadaşlar. Bekliyorsunuz. 1.5 üst geldiği zaman da zaten kazancınız cebinizde. Bir gol de geldiğinde ikisi birden kazanmış oluyor. Her zaman söylüyorum, ana tahmin önemli değil. Ana tahmin kazandığı zaman hemen cebinize girsin istiyorsunuz. Ama kasa kontrol yöntemi videolara da bakın arkadaşlar. En çok kazandıran şey kasa kontrol yöntemi arkadaşlar.
Siz de yepyeni arkadaşlar kendinize bir sayfa açın. Ciddi bir iş yapıyoruz arkadaşlar burada. Ciddi kazançlar sağlanıyor çünkü. Her şey gözünüzün önünde, her şey şeffaf paylaşıyoruz. Kazançları da paylaşıyoruz. Herkes kazanıyor arkadaşlar şeffaf bir şekilde. Gördüğünüz gibi zaten her şeyi gözünüz önünde arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, iddaayı kazanmak için oynayın. Kazanç sağlamak için oynayın. Şimdi diyeceksiniz ki ben de kazanç sağlamak için oynuyorum. Ben de kazanç sağlamak. Arkadaşlar hiç kimse kazanç sağlamak için oynamıyor. Öylesine oynuyor. Bilip bilmeden, ne maç olduğunu bilip bilmeden oynuyor. Kazanmak isteyen insan öyle bahis yapmaz. Yani öyle oynamaz. Saçma sapan şeyler yapmaz arkadaşlar. Yani 50 lira, 100 lirayla, 500 lirayla bu işler olmaz arkadaşlar. Kazanmak için kendinize bütçe yapmanız lazım ve o bütçeyi günlük olarak aşmamanız lazım. Şimdi değerli arkadaşlar, üyelikle alakalı Şunu söylemek istiyorum. Şimdi biliyorsunuz ki kazanç sistemi yeni olarak olasılık kombinasyon sistemi de yakında bitiyor. Onu da paylaşım yapmaya devam edeceğiz. Biliyorsunuz ki olasılık kombinasyon sistemini önceki videolara da bakın arkadaşlar. Yeni gelenler, eskiler zaten biliyor. Onda da biliyorsunuz ki çok büyük kazançlar elde ettik. Ve her zaman olduğu gibi arkadaşlar onda da 26 gün boyunca kazanç sağlandı. 26 günde onda da 800 bin TL'yi geçti kazanç. Geçmişte ona da bakabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi zaten bazı büyüklerimizle ihtiyacı olan işte kamu personeli, işte hastaneden birkaç kişi var, işte onun dışında asker olan var, onun dışında borcu olan insanlar var. Bunlarla alakalı da yeni bir sistem yaptık arkadaşlar. Tabii ki bu büyük için iki kişi 50 bin kasayla ne yapıyoruz arkadaşlar? Çeviri yapıyoruz. Çeviri yapıyoruz. Tabii bu büyük kasa arkadaşlar. Büyük kasa için. Şimdi arkadaşlar herkes katılmak istiyor. Biliyorum. Çok kişi yazıyor. Ben her zaman da şunu söylüyorum arkadaşlar. Lütfen üyelik harici hiç kimse yazmasın. Zaten yüzlerce kanıt videosu var. Yüzlerce burada şey yapıyoruz. Yani güzel şeyler yapıyoruz. Ama kimse bunu anlamıyor. Yazıyorlar. İşte benim bu kadar param var, bu kadar oynasam ne olur? Ya arkadaş sen onu söylemen için üye ol ki sen gerçek tahmini al. Yani buradaki videodaki tahminle üyelerin tahmini bir değil ki. Sistem yani sadece bu anlatım ve sizlere paylaşım görmeniz açısından. Tabii ki üye olduktan sonra tahminler farklı. Siz çünkü kazanç sistemine dahil oluyorsunuz. Değerli arkadaşlar, üyelikle alakalı biliyorsunuz ki arkadaşlar kampanya var. İlk ay 5000 TL, bir ilk aydan sonra 15.000 TL. Şunu da söyleyeyim arkadaşlar, ilk ayı dolduran arkadaşlardan şu anda mesela 15 günde 400 bin liraya yakın kazanç sağlandı. Tabii ki 2 gün kaybetti. Bir günde biliyorsunuz ki bir gol geldi tahminlerde. Ortalama 20-25 bin lira o paradan düşün arkadaşlar. Mesela şöyle oluyor. Mesela kazanç sağlanıyor. İşte 20 gün o gün mesela olası kombinasyonda bir ayda 26 gün kazanç sağlandı. O hemen bir gün kaybolduğu zaman yazmaya başlıyorlar. İşte kuponlar gelmedi. Yani oynadı gelmedi. Daha önceden kazanmışlar. Kazandıkları zaman hiç kimse demiyor, yazmıyor. Bu kadar ben kazandım. Sayende kazandım. Allah razı olsun. Al şunu da sen. Mesela kimse böyle bir şey yapar mı arkadaşlar? Bunu yapan da var, emin olun arkadaşlar. En son bir abimiz 56 yaşında İzmir'den İsmi Ahmet, soyadımı paylaşabilir miyim dedim. Paylaşma dedi. Soyadını söylemiyorum. Arkadaşlar sadece 4000 kasayla bizim kazanç sistemini okuyarak, dinleyerek, bütün videoları da dinlemiş. Dinleyerek arkadaşlar ne kadar yapmış biliyor musunuz arkadaşlar? 82.000 TL. Ve toplamda bugünle beraber 14. Bugün de kendisi yazdı, bahsetti, söyledi. Bana size dedi, biraz da size göndermek istiyorum dedi. Bana dedi bilgilerinizi atın. Ben de kendisine bana göndereceğinize üye olun dedim. Devam edin dedim. Böyle bir şeye gerek yok dedim. Kendisi üye oldu. Şimdi şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Böyle şeyleri yapan insanlar saygısız insanlar. Hem dinlemiyor hem izlemiyor. Hem benim bu kadar var işte bu kadar. Adam yazıyor benim 20 bin liram var. İşte bu kadar yaptım bu kadar. Ya arkadaş bunu bana niye yazıyorsun sen? Yani sen beni rahatsız etmeye hakkın yok ki. Burada biz ciddi bir iş yapıyoruz. Ve yani benim sana zaman ayıracak zamanım yok. Yani onun dışında zaten biz üyelere bile günlük gönderim yapıyoruz. Başka hiçbir şekilde arkadaşlar yazışmıyoruz. Çünkü üye çok. Hep herkese selam, ne haber, iyi misin bilmem ne yazsak zaten işimizi yapamayız. Yani lütfen bunu dikkate alın arkadaşlar. Üyelik dışında yazmayın. Şimdi arkadaşlar ilk ay üye oluyorsunuz. İlk ayda 2500 TL ödeme yapıyorsunuz arkadaşlar. Ve ilk günün veya ikinci günün kazancından da normal arkadaşlar ödemenizi, kalan ödemenizi 2500 TL yapıyorsunuz. Ve bir ay sonra arkadaşlar 15.000 TL'den devam ediyorsunuz. Bazı arkadaşlar diyor ki ya bir dahaki ay 15.000 nasıl ödeyeceğiz? Arkadaşlar onu düşünmeyin. Zaten kazanamazsanız ödeyemezsiniz. Kazanacaksınız ki ödeyeceksiniz. Kazançları görüyorsunuz. Bakın arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Kasa ortalama 1000 ile en az 1000 lirayla 2500 lirası olsa yeterli. Yani siz bakmayın kazanç sisteminde biz 2500-5000 gidiyoruz. Arkadaşlar kazanılıyor da gidiyor öyle. Yani sizler önce kasa yapacaksınız, ondan sonra büyük. Yani siz örneğin 2500 TL ile başladınız. İlk gün kaç para kazandınız? Diyelim ki ilk günde 2500 kazandınız. Ertesi gün arkadaşlar yine 2500'de oynuyorsunuz. O 2500 kalıyor. Bir daha bir daha 5 gün 6 gün derken kasanız ne oluyor? 10, 15, 20 öyle oluyor. Ve ondan sonra başlıyorsunuz arkadaşlar 10.000'den oynamaya. Ondan sonra zaten kazancınız uçuyor. Yani bu şekilde arkadaşlar. Şimdi şunu da yapacağım arkadaşlar. Özellikle durumu olmayanlar için şunu yapıyorum arkadaşlar. Çeviri sistemi yaptık yeni biliyorsunuz. Aylık 2500 TL. Ben o üyeliği bütün herkese 1000 TL'den açıyorum arkadaşlar.
Onda da günlük bir tane tahmin gönderilir. Peki nasıl kazanç sağlıyorsunuz? Bütçenize göre 100 lira, 200 lira, 300 lira ne kadar oynarsınız arkadaşlar. Katlamalı gidiyorsunuz. Bir gün kazanıyor, kazandığınızı ertesi güne basıyorsunuz. Kazandığınızı ertesi güne basıyorsunuz. 3 gün 4 gün kazancınızı toplu olarak arkadaşlar kazanç sağlıyorsunuz. 5. gün tekrardan aynı şekilde 200'den 300'den oynuyorsunuz. Böyle böyle ilerliyorsunuz. Bir ay sonra da arkadaşlar normal kale tahmini üyeliği alabilirsiniz veya istiyorsanız aynı sistemden ilk aydan 1000 TL'ye açacağım herkese. Ondan sonra da normal 2500'ten devam etmek isteyen 2500'ten devam eder. Arkadaşlar bu üyelik de sizler için fırsat, kendinize yepyeni bir sayfa açın. Bırakın arkadaşlar her şeyi, stresten, her şeyden uzak. Günlük bir tane maç oynayın, takip edin. Sadece o saat. Onun dışında asla hiçbir şekilde siteye bile girmeyin. Arkadaşlar çok büyük şeyler dönüyor. İnanılmaz şeyler dönüyor. Yani ben de şu anda her şeyi takip ediyorum. Yakında biliyorsunuz ki uygulamamız çıkacak. Uygulamamız da efsane bir şekilde değişik bir uygulama. Dünyanın en değişik uygulaması olacak. Bunu açıkça söylüyorum ve zaten her yerde, videolarda, her şeyde de bahsettim. Değerli arkadaşlar, bununla alakalı da zaten sizlere bilgilendirme yapacağım. Arkadaşlar temiz şeyler yapın. Hayatınızda iyi şeyler yapın. Arkasından iyi şeyler gelsin. Yani gerçekten bunu samimiyetimle söylüyorum ve ben burada her zaman sizlere samimi oldum. Sizlerin gerçekten arkadaşlar ne oynadığınızı bilmiyorsunuz. Yani 50 lira ona bas, 30 lira ona bas bazı kanallarda diyor. Arkadaşlar siz 30 lira 50 lira için mi oynuyorsunuz? Yani oynuyorsanız sokağa atıyorsunuz. Çünkü onlar gelmiyor. Gelmeyecekti. Yani bunu öncelikle arkadaşlar anlamanız gerekiyor. Bunu her zaman için söylüyorum sizlere. Ve her zaman için de bunu söylemeye devam edeceğim arkadaşlar. Yani belirli bütçeyle arkadaşlar, mesela bütçesi olmayanlar için bu bahsettiğim 1000 TL üyeliğe üye olun. Arkadaşlar zaten kanaldan biliyorsunuz ne kadar başarılı olduğumuzu biliyorsunuz. Ben ne kadar herkese yardım ettim ve hep her zaman sözümde durdum. Bunu da çok iyi biliyorsunuz. Ve her zaman için de arkadaşlar, yani samimi olarak söylüyorum, bir şeyler yapın. Yani sadece ona odaklanın. Kazanç mı sağladınız? Başka bahis yapmayın arkadaşlar. Barcelona'ymış, Inter'miş, yok bilmem neymiş, Real Madrid'miş. Arkadaşlar bırakın. En büyük tahmin, bakın son 2 günde en büyük tahminden bütün dünyayı yatırdılar. Çok farklı şeyler dönüyor arkadaşlar. Ve onlar yatarken biz kazandık. Ne yaptık? İlk yarıda bir gol, bir maçımız vardı üyelere gönderdiğimiz. 37. dakika golü attı o takım. Öyle de bitti. Yani şöyle söyleyeyim size arkadaşlar. Ortalama 2.78 oran Türkiye'de.
3.10 ile 3.30 arası da yurt dışı da oynayan, Avrupa'da oynayan kişiler de arkadaşlar kazanmış oldu. Arkadaşlar bu arada bugünün tahmini ilk yarı 1.5 üst tahmini Young Boys Anderlecht maçı saat 8'de. Biliyorsunuz ki açıklama kısmında nasıl oynayacağınız var. Onunla alakalı da kısaca hemen sizlere söyleyeyim. Arkadaşlar ilk yarı 1.5 üst tahminini nasıl oynuyorsunuz? İlk yarı 1.5 üst baştan oynadınız. O cepte. Onun dışında arkadaşlar maç başladığı zaman dakika 10 ile 15 arası bir tane daha 1.5 üst alın bütçenize göre. Ve arkadaşlar onu oynadığınız iki tane bitti. Onun dışında arkadaşlar dakika 20'de gol olmamışsa ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Başlıyorsunuz ilk yarı 0.5 üst almaya ve gol olana kadar arkadaşlar dakika 45'e kadar 40'a kadar 0.5 üst alıyorsunuz bütçenize göre. Yani ilk yarı mesela baştan aynı bahis oynadınız. İkinciyi de o dakika 10 ile 15 arası oynadınız. Hem onu kurtaracak hem de kazanç sağlayacak şekilde arkadaşlar. Bunu kendiniz hesap edin. Ve arkadaşlar diyelim ki en büyük sorular oluyor. İlk yarı 0-0 bitti. Arkadaşlar kaybetmediniz. Kasa kontrol yöntemi yapıyorsunuz işte. O 0.5 üstler kasa kontrol yöntemi. Örneğin diyelim ki dakika 5'te 10'da gol oldu arkadaşlar. İlk yarı öyle bitti. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Dakika 65'e kadar bekliyorsunuz. İkinci gol olmadıysa 0.5 üst yani 1.5 üst olarak da gol olana kadar oynuyorsunuz arkadaşlar. O maçta gol olacaktır. Onun dışında 0-0 biten maça da baştan 1.5 üst alıyorsunuz arkadaşlar. Dakika 60'ta tekrar 1.5 üst alıyorsunuz. İlk yarı oynadığınız tamamını kurtaracak şekilde kasa kontrol yöntemi bu anlamda arkadaşlar. Kayıpsız kazanç. Bunu yapıyorsunuz arkadaşlar. Aldınız. Dakika 65'te de ne yapıyorsunuz arkadaşlar? 1.5 üstü aldınız. Dakika 65'te 0.5 üst alıyorsunuz. O maç 0-0 bitmez arkadaşlar. Ona göre ayarlanıyor. Bir ay içinde arkadaşlar sadece her zaman söylediğim gibi bir ayda sadece 3 tane bahis denk geliyor. Bu bahislerde her zaman denk gelmiyor. Bu nedenle de arkadaşlar ona göre maç seçiliyor. 0.5 üst alıyorsunuz arkadaşlar. Gol olana kadar dakika 80-82'ye kadar bahis alıyorsunuz. 0.5 üst. Tabii ki erken gol olduğu oluyor, denk gelmiyor. Dakika 80'de gol oluyor. Ama bunu 0.5 üstü alırken de arkadaşlar bölerek yapın. Yani bütün tahmin, örneğin kaç para bahis aldınız toplamda o dakikada kadar, diyelim ki 1000 lira. Arkadaşlar ne yapın? Örneğin 1000 lirayı 3'e bölün veya 2'ye bölün.
750 750 tekrardan bahis alın. Bu şekilde ne olmuş olacak? Orana bağlı tabii ki arkadaşlar. Orana bağlı olarak hem kasanızı geri almış olacaksınız hem de kazanç sağlamış olacaksınız. Kayıpsız kazanç olarak bu şekilde kazanç sağlamış olacaksınız arkadaşlar. Net olarak zaten açıklama kısmında bunu anlattım ve bunun dışında da videolardan bakabilirsiniz. Yakında başlayacak olasılık kombinasyon sistemi de efsane oldu arkadaşlar. Daha önceden nasıl çok büyük kazançlar sağlanıyordu olasılık kombinasyonda. Biliyorsunuz ya kale tahmini yaptım. Şimdi ondaydı sıra. Çok istiyorlar şimdi. İşte 600 var yok, tekrar yapalım hocam, tekrar yapalım hocam. İnanılmaz Avrupa'dan da istek var. Türkiye'den de çok istek var. Onu şimdi yeniliyorum. Yakında o da çıkacak. Onun da bilgisini vereyim arkadaşlar. Arkadaşlar lütfen beğeni atmayı lütfen arkadaşlar unutmayın. Sizler ne kadar izlerseniz, ne kadar beğeni atarsanız o kadar da iyi olur. Bunun dışında arkadaşlar ilk 300 beğeni de söz veriyorum. Şu ana kadar sözümde tuttum. Özel kupon paylaşacağım. Az paylaşmayacağım arkadaşlar. 50 oran minimum, 50 artı olarak oran kupon paylaşacağım ve direkt kasa kontrol yöntemsiz direkt oynayacaksınız. Bazı arkadaşlar diyor işte gelir mi gelmez mi vesaire. Beni tanıyan arkadaşlar burada tanıyor. Kanalın en başından bu zamana kadar ne kadar kazanç olmuş arkadaşlar biliyor musunuz? Hesap edin toplamda. Toplamda 6 şeyde arkadaşlar 8,5 milyon lira kanalı açtığımızdan bu yana 6-7 aydır toplamda 8,5 milyon kazanç olmuş. En son kazanç kale tahmini hariç arkadaşlar. Bakın kontrol edin. Her şey şeffaf, her şey göz önünde. Her zaman rekor kırdık olasılık kombinasyonda. Tabii çoğunu olasılık kombinasyonda yaptık. Kale tahminde de yaptık ama yoğun olarak olasılık kombinasyonda yaptık. Bakın kontrol edin. Her şey şeffaf. Bir önceki videoda her kazancın bir önceki videoda zaten gerçek olduğunu görebilirsiniz arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, hayatınızda güzel şeyler yapın. Her zaman gülümseyin. Her zaman düzgün düşünün arkadaşlar. Her zaman söylediğim gibi kendinize yeni sayfa açın. Kazanç sistemine katılın arkadaşlar. Üyelik için sadece arkadaşlar üye olmak istiyorum açıklama kısmında var. Telegram, Instagram'dan üye olmak istiyorum. Ödemenizi yapıyorsunuz arkadaşlar. Üye oluyorsunuz. Kazanmaya başlıyorsunuz. Bu kadar basit arkadaşlar. Lütfen bunun dışında asla arkadaşlar rahatsız etmeyin. Rica ediyorum. Her zaman söylüyorum. Önemli olan arkadaşlar büyük kazançtır ve büyük kazanç sağlayan tek kanalız ve tekim arkadaşlar. Çünkü ben bunu ömrümü verdim arkadaşlar bu işe.
Kısa zamanlar değil, çok büyük zamanlar harcadım ve bu sistemi 13-14 yılda yaptım ve daha başka sistemler de var arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, her zaman söylediğim gibi dünyada sağlıktan önemli hiçbir şey yoktur. Çeviri sistemine katılmak isteyen arkadaşlarımız da olur. Büyük kazanç sağlamak isteyen ama çoğunluğu olarak bütçemiz yok hocam. 1000 lira üyelik, 1000 lira üyelik. 1000 lira üyeliği de yaptım arkadaşlar sizin için. Katılırsınız. Bir ay boyunca kazanırsınız. Diğer sistemlere dahil olursunuz. Bu sistemde sizler için uygun diyorum arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, dünyada sağlıkta önemli hiçbir şey yoktur. Herkese teşekkürler. Bol şanslar, bol kazançlar. Sağlıcakla kalın.